60.000 kişilik kibirli bir ordu ve tek bir hedef Allah'ın evi Kabe. Mekkeliler tamamen çaresizdi. Liderleri henüz alemlere rahmet olacak doğmamış peygamberimiz Hazreti Muhammed'in dedesi Abdulmuttalib Ebrehe'nin karşısına çıktı ve sadece şunu söyledi: bu evin bir sahibi var. Tarihin gördüğü en kibirli ordulardan biri. On binlerce asker ve Arabistan çöllerinin daha önce hiç tanık olmadığı bir silah, devasa savaş filleri. Tek bir hedefleri vardı, yeryüzünün en eski mabedini, Kabe'yi yerle bir etmek. Karşılarında ne aşılmaz surlar ne de onlara denk bir ordu vardı. Sadece bir avuç insan ve taştan yapılmış, savunmasız bir yapı. Kağıt üzerinde sonucun ne olacağı belliydi. Mutlak bir yıkım. Ama tarih her zaman kağıt üzerinde yazıldığı gibi ilerlemez. Peki ne oldu da bu devasa ordu daha hedefine bir adım bile atamadan yok oldu? Gökyüzünden gelen o küçücük kuşların taşıdığı sır neydi? Ve Kureyş'in bilge lideri, istilacı kralın yüzüne bakıp bu evin bir sahibi var derken aslında neyi kastediyordu? Bugün tarihin en büyük güç gösterilerinden birinin nasıl en büyük iman derslerinden birine dönüştüğünü araştırıyoruz. Bu kibirle imanın, orduyla mucizenin savaşı. Vahyin İzinde ilk dosyasını açıyor. Hazırsanız başlıyoruz.
Esselamu aleykum ve rahmetullah. Ben Halid bin Velid. Vahyin İzinde serimizin ilk dosyasına hoş geldiniz. Bugün tarihin en cüretkar meydan okumalarından birini, kibrin ve imanın karşı karşıya geldiği o anı inceleyeceğiz. Düşünün. 500'lü yılların ortası. Arabistan Yarımadası henüz İslam'ın nuruyla aydınlanmamış. Ama kalbinde Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'den miras kalan Allah'a adanmış en eski mabet duruyor. Kabe. Ve o mabede doğru ilerleyen bir ordu. Dönemin en güçlü silahlarıyla donanmış, önlerinde daha önce Arabistan çöllerinin hiç görmediği bir güçle, devasa savaş filleriyle ilerleyen bir ordu. Ordunun tek bir hedefi var. Yeryüzünün kalbi olan Kabe'yi yerle bir etmek. İnsan aklı soruyor, bu nasıl mümkün olabilir? Bu cüret nereden geldi? Ve en önemlisi, sayıca ve güççe tamamen aciz olan Mekkeliler bu felaketi nasıl karşıladı? Bugün bu soruların cevaplarını arayacağız. Delillerimizi toplayacak, şahitleri dinleyecek ve en sonunda satır aralarında gizlenmiş o büyük hikmete ulaşmaya çalışacağız. Dosyamızı açıyoruz. Her hikayenin bir başlangıcı vardır. Bizim dosyamız, Mekke'den yüzlerce kilometre uzakta, Yemen'in başkenti Sana'da başlıyor.
O dönemde Yemen, Habeşistan Krallığı'na bağlı bir eyaletti ve başında Ebrehe el-Eşrem adında hırslı bir vali bulunuyordu. Ebrehe, gücünü ve zenginliğini tüm Arabistan'a göstermek istiyordu. Bunun için döneminin en görkemli yapılarından birini, El-Kulleys adını verdiği devasa bir katedral inşa ettirdi. Rivayetlere göre duvarları altın ve gümüşle süslenmiş, zeminleri abanoz ağacından, kubbeleri fildişindendi. O kadar görkemliydi ki, bakanların gözleri kamaşıyordu. Fakat Ebrehe'nin amacı sadece bir ibadethane inşa etmek değildi. Onun asıl hedefi, Arapların yüzyıllardır hac için gittikleri, kalplerinin ve ticaretlerinin merkezi olan Mekke'deki Kabe'nin itibarını yok etmekti. Tüm hacıların ve kervanların yönünü kendi inşa ettirdiği Kulleys'e çevirmek istiyordu. Bu, hem dini hem de ekonomik bir darbe planıydı. Ancak Arapların kalbindeki Kabe sevgisi, Ebrehe'nin altın yaldızlı katedralinden çok daha güçlüydü. Ebrehe'nin bu çağrısı karşılık bulmadı. Hatta rivayete göre Kureyş'e bağlı Kinane kabilesinden bir Arap, Ebrehe'nin bu kibrine ve Kabe'ye rakip olmasına öfkelenerek gizlice Sana'ya gitmiş ve Kulleys katedralini kirleterek hakaret etmişti. Bu olay bardağı taşıran son damla oldu. Ebrehe'nin hırsı öfkeye dönüştü. Kabe var olduğu sürece kendi katedralinin asla birinci olamayacağını anlamıştı. Ve o an kararını verdi. Sorunu kökünden çözecekti. Arapların kutsalını, kalplerinin merkezini, Kabe'yi yıkacaktı. Hemen hazırlıklara başladı. Habeşistan'dan ve emrindeki Arap kabilelerinden oluşan yaklaşık 60.000 kişilik devasa bir ordu kurdu. Ve ordunun en önüne Arabistan'ın daha önce hiç savaş meydanında görmediği bir güç koydu. Özel eğitimli savaş filleri. Bu fillerin en büyüğünün adı Mahmud idi ve ordunun sembolü haline gelmişti. Kibirle yola çıkan ordu Yemen'den Mekke'ye doğru ilerlemeye başladı. Bu yürüyüş sadece bir askeri harekat değil, aynı zamanda kaderin ince ince ördüğü bir imtihanlar zinciriydi. Yol üzerinde bazı Arap kabileleri Kabe'yi savunmak için Ebrehe'nin karşısına çıkmaya cesaret ettiler. Zünefer liderliğindeki kabileler bunlardan biriydi. Ancak Ebrehe'nin ordusu o kadar güçlüydü ki bu direnişleri kolayca ezip geçti.
Liderleri esir aldı. Bu zaferler Ebrehe'nin kibrini daha da artırıyordu. Kendisini durdurabilecek hiçbir gücün olmadığına inanmaya başlamıştı. Fakat yolculuk sırasında dikkatli gözlerin fark edebileceği ilahi işaretler de belirmeye başlamıştı. Ordunun önündeki en büyük fil olan Mahmud'un zaman zaman duraksadığı, sanki görünmez bir engelle karşılaşıyormuş gibi huzursuzlandığı rivayet edilir. Ordu, Mekke'ye iyice yaklaşıp Taif şehrini geçtiğinde Mugammes denilen bir bölgede konakladı. Burası artık Mekke'nin ve Kabe'nin bulunduğu harem bölgesine çok yakındı. Ebrehe, ordusunun bir birliğini etrafa göndererek Mekkelilerin mallarını ve hayvanlarını yağmalattı. Bu yağmalanan mallar arasında o sırada Kureyş'in lideri olan ve Hazreti Muhammed'in dedesi olan Abdülmuttalib'e ait 200 deve de bulunuyordu. Bu hareket Ebrehe'nin son meydan okumasıydı. Mekkelilere hem askeri hem de ekonomik olarak diz çöktürmek, onları Kabe'yi savunmaktan aciz bırakmak istiyordu. Haber Mekke'ye ulaştığında şehirde büyük bir korku ve çaresizlik dalgası yayıldı. Karşılarındaki orduyla savaşmaları imkansızdı. Ne yapacaklardı? Kutsallarını nasıl koruyacaklardı? İşte bu umutsuzluğun ortasında bir liderin imanı ve vakur duruşu, tarihin akışını değiştirecek bir diyalogun kapısını araladı. Kureyş'in lideri Abdulmuttalib, durumu değerlendirmek için şehrin ileri gelenlerini topladı. Sonuç açıktı. Ebrehe'nin ordusuyla savaşmak intihar demekti. Abdulmuttalib, halkına dağlara çekilip canlarını kurtarmalarını söyledi. Kendisi ise birkaç kişiyle birlikte Ebrehe ile görüşmek üzere karargahına doğru yola çıktı. Abdulmuttalib, heybetli, vakur ve yüzünde bilgelik taşıyan bir insandı. Ebrehe'nin çadırına vardığında duruşu ve asaletiyle valiyi bile etkiledi. Ebrehe, onu kendi tahtından inip yanına, minderine oturtacak kadar saygı gösterdi. Bir tercüman aracılığıyla konuşmaya başladılar. Ebrehe, Kureyş'in liderinin Kabe'ye dokunmaması için yalvarmaya geldiğini düşünüyordu. Kibirle sordu: "Benden ne istiyorsun?" Abdülmuttalib'in cevabı, Ebrehe'yi ve çadırdaki herkesi şaşkına çevirdi. O, Kabe için yalvarmadı. Şehrin affı için pazarlık etmedi. Sadece şunu söyledi: "Senden askerlerinin el koyduğu 200 devemi geri istiyorum." Ebrehe, hayal kırıklığı ve biraz da alayla güldü.
Seni ilk gördüğümde gözümde çok büyümüştün, dedi. Fakat konuştuktan sonra gözümden düştün. Ben senin ve atalarının dininin merkezi olan Kabe'yi yıkmaya gelmişim. Sen ise hala develerinin derdindesin. İşte o an Abdulmuttalib tarihe altın harflerle yazılacak o teslimiyet ve iman dolu cevabını verdi. Ben develerin sahibiyim. Bu beytin, evin ise bir sahibi vardır. O, onu koruyacaktır. Bu cümle bir konuşmanın sonu değil, bir devrin başlangıcıydı. Bu, insan gücünün bittiği yerde ilahi güce olan sarsılmaz imanın ilanıydı. Abdulmuttalib bir lider olarak kendi sorumluluk alanını biliyordu. Develer onun sorumluluğundaydı ve onları korumak için elinden geleni yapıyordu. Ama Kabe, Kabe Allah'ın eviydi. Onun sahibi, mülkün gerçek sahibiydi. Abdulmuttalib acizliğini itiraf ediyor ve işi asıl sahibine havale ediyordu. Bu en saf haliyle tevekküldü. Ebrehe bu cevaba şaşırdı, belki de anlam veremedi. Onu bana karşı koruyamaz, diye kükredi. Abdulmuttalib sakince, bunu yakında göreceğiz, dedi ve develerini alarak Mekke'ye döndü. Şehre vardığında Kabe'nin kapısının halkasına yapışarak Allah'a dua etti ve halkıyla birlikte dağlara çekildi. Artık Mekke boştu. Kabe yapayalnızdı ve Ebrehe'nin ordusu son saldırı için hazırdı. Ertesi sabah Ebrehe ordusuna nihai saldırı emrini verdi. En önde, en büyük fil Mahmud, Kabe'ye doğru yönlendirildi. Ancak tam harem bölgesinin sınırına geldiklerinde akıl almaz bir olay yaşandı. Fil Mahmud aniden durdu ve yere çöktü. İlerlemeyi reddediyordu. Askerler onu kamçıladılar, mızraklarla dürttüler, demir çubuklarla vurdular ama fili bir adım bile ileri götüremediler. Hayvan inatla Kabe'ye doğru gitmeyi reddediyordu. Onu Yemen'e, Şam'a veya başka bir yöne çevirdiklerinde koşarak gidiyor ama yüzünü Kabe'ye döndürdüklerinde tekrar yere çöküyordu. Allah'ın dilsiz bir mahlukatı bile onun evine gösterilmesi gereken saygıyı biliyordu. Bu, yaklaşan ilahi müdahalenin ilk ve en net işaretiydi. Ordu, fille uğraşırken ufukta deniz tarafından bir karaltı belirdi. Bu karaltı yaklaştıkça kimsenin daha önce görmediği türden, kırlangıca benzer kuşlardan oluşan devasa sürüler olduğu anlaşıldı. Bölük bölük, dalga dalga geliyorlardı. Kuran-ı Kerim'in ebabil olarak adlandırdığı bu kuşlar, ordunun üzerine geldiklerinde taşıdıkları o küçük yükleri bırakmaya başladılar. Gagalarında ve pençelerinde nohut veya mercimek tanesi büyüklüğünde pişirilmiş sert çamurdan veya volkanik küllerden oluştuğu rivayet edilen sicicil taşları taşıyorlardı.
Bu taşlar, küçücük olmalarına rağmen ilahi bir kudretle hedeflerini buluyordu. Hangi askere isabet etse, vücudunu delip geçiyor, etini ve kemiğini eritiyordu. Gökyüzünden yağan bu görünmez ölüm, 60.000 kişilik o mağrur orduyu saniyeler içinde perişan etti. Çığlıklar, kaos ve panik her yeri sardı. Askerler geldikleri yola doğru kaçışmaya çalıştılar ama nafileydi. Kuran-ı Kerim onların bu halini yenilmiş ekin yaprağı gibi diye tasvir eder. Tıpkı hayvanların yiyip geride bıraktığı saman çöpleri ve yaprak kırıntıları gibi. O mağrur ordu da cansız bir yığına dönüşmüştü. Ebrehe de bu ilahi gazaptan nasibini almıştı. Bir taş ona da isabet etmişti. Ordusunun kalıntılarıyla birlikte kaçmaya çalışırken vücudu parça parça dökülmeye başladı. Rivayete göre parmakları, kolları, bacakları birer birer çürüyerek düştü ve Yemen'e, Sana'ya ulaştığında tanınmaz bir halde, ibretlik bir şekilde can verdi. Mekke halkı dağlardan bu akıl almaz manzarayı izlemişti. Gökyüzünün orduları, yeryüzünün ordularını yenmişti. Dosyamızın sonuna yaklaşırken delillerimizi bir araya getirelim. En büyük ve en kesin delilimiz bizzat Kabe'nin sahibinin kelamıdır. Yüce Allah bu olayı Kuran-ı Kerim'de Fil Suresinde ebedileştirmiştir. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi? Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine balçıktan pişirilmiş taşlar atan sürü sürü kuşlar gönderdi. Nihayet onları yenilmiş ekin yaprağı gibi kılıverdi. Bu sure dosyamızın özetidir. Peki, bu dosyanın bize verdiği ders, yani hikmeti nedir? Birincisi, mutlak güç Allah'ındır. Ebrehe, dönemin en ileri teknolojisine, en büyük ordusuna ve en heybetli silahlarına sahipti. Ama Allah, en zayıf ve en küçük mahlukatıyla onun bütün gücünü ve kibrini yerle bir etti. Bu, bize hiçbir gücün Allah'ın gücünden üstün olamayacağını öğretir. İkincisi, Kabe'nin kutsallığıdır. Bu olay, Kabe'nin sadece taştan bir yapı olmadığını, Allah katında özel bir koruma altında olduğunu bütün dünyaya ilan etmiştir. Bu mucize, Kabe'nin ve Mekke'nin itibarını Araplar arasında öyle bir yükseltti ki, bu durum yıllar sonra gelecek olan son peygamber Hazreti Muhammed için manevi bir zemin hazırladı. Üçüncüsü, ilahi bir müjdedir.
Fil vakasının yaşandığı yıla Fil Yılı adı verildi ve tarihin en önemli tevafuklarından biri olarak, alemlere rahmet olarak gönderilecek olan Peygamberimiz Hazreti Muhammed, işte tam da bu yılda dünyaya geldi. Sanki Allah, en sevgili kulunu göndermeden önce, onun doğacağı ve tebliğde bulunacağı şehrin ve mabedin şanını böyle büyük bir mucizeyle yüceltiyordu. Dördüncüsü ve belki de bizler için en önemli ders, Abdulmuttalib'in duruşunda gizlidir. Elinden geleni yaptıktan sonra, gücünün yetmediği yerde işi Allah'a havale etmenin, ona sarsılmaz bir imanla güvenmenin en güzel örneğidir. Dosyamız kapandı. Ebrehenin ordusu, tarihin tozlu sayfalarında bir ibret vesikası olarak kaldı. Ama Kabe, o gün olduğu gibi bugün de dimdik ayakta. Milyonlarca müminin kalbinin attığı, yeryüzünün en şerefli mekanı. Çünkü o evin bir sahibi var ve o, evini koruyandır. Sizlerin kıymetli etkileşimleri kanalımızın büyümesi ve davetin gelişimi için mühimdir. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bu konuda düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Vahyin İzinde serimizin ilk dosyasını tamamladık. Bir sonraki hikmet yolculuğunda bambaşka bir dosyanın izini sürmek üzere Allah'a emanet olun.
Peygamberimizin.